Merhabalar, Gelişim Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı Bölümü birinci sınıf öğrencilerinden Pınar. Ee, öncelikle okula gelmeden önce benim en büyük hayallerimden biri Erasmus'la e, alakalı e, bir şeyler yapmaktı ve okulum bana bu konuda çok büyük destek sağlıyor. Ayrıca eğer istersem ya da e, yüksek lisans yapmak istediğimde herhangi başka bir ülkede AKAS denkliği sayesinde yıllarımı kaybetmeden mezuniyetimin geçerli sayıldığı ülkelerde yıl, yıl kazancı sağlamış oluyorum ve bu da bana hem kişisel gelişimimde hem de eğitimsel gelişimimde çok büyük bir katkı sağlıyor. Bölümümü bitirdikten sonra daha çok çevirmenlik üzerine bir alanda ilerleme yapmak istiyorum ve okulumda e, bulunan kulüpler bana bu konuda katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Merhabalar, adım Sinem Çay. İngiliz Dili ve Edebiyatı ikinci sınıf öğrencisiyim. Gelişime gelme sebeplerimden ilki kazandığım puanla tam burslu üniversiteler tutturabiliyordum. Bu yüzden tanıtım günlerinde gelişime bir hocamla konuşmaya geldim. O zaman kendisi beni ikna etti, olanaklarından bahsetti. Özellikle Erasmus konusunda ve yurt dışında geçerli olan diploma benim için önemliydi. Kendisi bana bunları söylemişti. Ondan ziyade buraya geldiğimde aslında burada kalma sebeplerimden ilki öğretmenlerim, eğitimcilerim de, akademisyenlerim de. Çünkü kendi azim ve isteğim dışında aynı zamanda akademisyen hocalarımın bana olan katkısı, yaklaşımı ve hem eğitim anlamında hem de genel olarak benimle olan iletişimleri önemliydi. Kendilerine herhangi bir soru sorduğumda bana verecekleri cevaplar ya da onlara okul dışında da e, ulaşabiliyor olmak benim için önemli oluyordu. Bu yüzden burada kalmayı, burada devam etmeyi ve burada e, kendimi daha fazla geliştirmeyi hedef belledim. Nereye geldiğimin çok önemli bir sebebi yoktu benim için. Yani ben her zaman çalışma ve okuma isteğiyle aslında devam ediyordum eğitimime. Ama geldiğim yerin fırsatlarını hem eğitim anlamında hem de genel kültürel aktiviteler anlamında kullanmak benim için önemliydi. Gelecekte e, formasyon almak istiyorum. Üçüncü sınıfta formasyon eğitimi alacağım. Ama e, dershanede bir İngilizce öğretmenliği yaptım. Aynı zamanda e, Kahramanmaraş'taki öğrencilerle de online bir eğitim yaptık. E, ondan sertifika aldım. Onlar benim için önemliydi. Bu fırsatlardan bir tanesi de buydu zaten. İleride öğretmenlik yapmaktan ziyade aslında formasyon almak istiyorum ama şirketlerde çalışmak ya da kendi kendime e, takım çalışmasından ziyade kendi kendime çalışacağım bir iş daha çok benim için önemliydi. Çeviri faaliyetlerinde ya da şirketlerde ya da Türk Edebiyatı'nı, çaptaki çap bölümü Türk Edebiyatı'nı kullanarak karşılaştırmalı edebiyat anlamında bir iş yapmak da isterim. Şu anda herhangi bir planım yok. Hala okuma sürecinde olduğum için ama son senemde daha çok şekillenir diye tahmin ediyorum. Ee, Bir TÜBİTAK projem var. Yeme içme sektöründe çalışan aşçıların memnuniyetine yönelik bir çalışma Big Chefs örneğiydi. İki buçuk senedir Big Chefs'te çalışıyorum. Bu benim için ilk proje deneyimiydi. Aslında orada acemiliğimi attım. Bundan sonra üçüncü sınıfta ya da dördüncü sınıfta ya da okul bittikten sonra yüksek lisans yapmak istersem kendi ana dalımdaki Bir e, dersimle, bir hocamla daha doğrusu bir hocamla ya da e, Türk Edebiyatı'ndaki bir hocamla kendimi geliştirdikten sonra bir proje daha yapmak istiyorum.
Herkese merhaba, ben Gelişim Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı üçüncü sınıf öğrencilerinden Mert. Aynı zamanda da İngiliz Dili ve Edebiyatı Kulübü kulüp başkanıyım. Etkinlikler çerçevesinde tamamen ücretsiz bir şekilde müze turları yapıyor, tiyatro oyunları yazıp aynı zamanda sahneliyoruz. Bunlara ek olarak edebi alanlarda da bizleri öne, öne çıkarabilecek e, okuma saatleri, film izleme ve analiz etme saatleri ile bir adım öne çıkıyoruz. Bunlara ek olarak öğrencilerin ilgi alanlarına göre çeşitli eğitimler vererek, etkinlik sonlarında sertifika ile ödüllendirerek C V'lerinin daha dolu gözükmelerine yardımcı oluyoruz. Hocalarımızın P D F'lere bağlı kalmaması beni çok mutlu ediyor. Bu anlamda sohbet ve tartışma havasına geçen dersler hem daha çok akılda kalıcı hem de daha öğretici bir hal alıyor. Pedagojik formasyon dersleri alarak bölümden mezun olur olmaz İngilizce öğretmen olarak işe başlayabiliyoruz. Farklı sektörlerde çalışmak isteyen arkadaşlarım ise bölümümüzün ve kulübümüzün anlaşmalı olduğu şirketler vasıtasıyla hem çalışıp hem aynı zamanda okuyabiliyorlar.
Merhabalar, ismim Onur. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde geçirdiğim bunca zamandan edindiğim deneyimler sayesinde size birkaç imkandan bahsetmek istedim. Okulumuz İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde geçirdiğim vakit ve deneyim zarfında sizlere birkaç güzel imkanlardan bahsetmek isterim. Bunlardan birkaç tanesi speaking kulüp, tiyatro kulüpleri, dans kulüpleri, öğrencilerin kendilerini geliştirmek istediği alanlarda birçok yardımcı olunabilecek birçok kulüp mevcut. Uygulamak isteyen öğrenciler için Erasmus kapıları sonuna kadar açık. Hazırlık sınıfından bu yana tanıdığım bazı öğrenciler Avrupa'nın bazı ülkelerinde ders gördüler. Bunlardan birkaç tanesi Romanya, Bulgaristan, Polonya, Makedonya ve bunlar hayata dair çok güzel deneyimler. Eğitimimizi sadece Türkiye ile sınırlandırmamalıyız. Okulumuz öğrencilerini A noktasından B noktasına götürebilmek için sadece eğitim mi veriyor? Hayır. İş imkanları da sunuyor. Bölümünden mezun olmuş veya olmak üzere olan birkaç öğrenciye yardım etmeleri için kariyer planlama bölümü mevcut. İşinin ehli insanlar ile birlikte kariyer planlaması yapılabilir. Bölümümü üç kelimeyle anlatmak gerekirse şiir, roman ve Shakespeare.